Cypher Spike alabilirim istersen.
Tabii ki de buyurun.
Bu program mı kendi sesin mi yoksa?
Program demek güzel. Demek ki güzel yapıyorum.
İltimas saplarını çalabiliyor musun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti be Sage.
Oğlum mouse'um takıldı.
Kral sanki mouse'u ilk defa eline alıyormuşsun gibi geldi ama bilemedim.
Yok vallahi mouse'um takıldı. Basıyorum basıyorum vurmuyor.
Sen yaş kaç?
Hmm.
Yaş kaç diyorum hım diyorsun amına koyayım.
Gizli bir bilgi.
Program program oralar kapsamıyor herhalde.
Gerçekten program olduğumu mu düşünüyorsun kanka?
Evet.
<laughs>
<laughs> O gülüşten sonra fikrim değişti.
O gülüş piçti gibiydi biraz. Çıtırından.
Ha, anlayana.
Dur dur sus sus.
Anlıyorum.
Kendime güveneceğim.
Aynı performansı senden de bekliyoruz Jet.
Benden beklemeyin ya.
Bence de, bence de katılıyorum buna. Bunun sonuna kadar katılıyorum.
Bana Ankara biraz dar geliyor.
Şaziye de kaçmış mı Osman'a?
<laughs> Senin yaş en az elli.
Acem, Acem, Acemi çaldılar bak, Acemi çaldılar.
elli.
Hissedilen tabii ki de elli gibi.
Hissedilen hava durumu amına.
Aldılar.
Hissedilen tabii ki de elli gibi.